Efendim, küresel piyasaların gündeminde bu hafta Amerika'da enflasyon rakamları olacak ve yine oradaki TÜFE rakamları, üretici fiyat endeksi de Fed'in para politikası için belirleyici. Perşembe günü TÜFE gelecek, Cuma günü üretici fiyat endeksi de yine yakın takibimizde olacak ve aynı zamanda Fed Başkanı Jerome Powell'ın mesajları da yine bu haftanın gündeminde diyelim. Hemen dönelim Avrupa'ya. Fransa'da seçimlerin ikinci turu dün gerçekleştirildi. 7 Temmuz tarihindeki seçimlerin ikinci turu takip edildi ki ikinci turun kazananı ise Sol İttifak oluyor efendim. İlk turda Le Pen'in partisi, Ulusal Birlik Sağ Partisi en fazla oyu alan parti olmuştu ama özellikle buradaki sandalyelerin %85'lik bir kısmını işte ikinci turdaki seçimler belirleyecekti ve Sol İttifak buradaki çoğunluğu aldı ve sol ve çevreci partilerin oluşturduğu Yeni Halk Cephesi İttifakı ise seçimden birinci çıkıyor. Macron'un Cumhuriyet için Hep Birlikte İttifakı ise ikinci oldu ve aşırı sağcı Ulusal Birlik Partisi ise üçüncü sıraya geriliyor. Seçime katılan hiçbir parti veya ittifak mecliste salt çoğunluğu sağlamak için gerekli olan 289 tane sandalye sayısına da yine ulaşamıyor ve seçime katılım oranı tarihi bir yükselişle %59.71'e kadar ulaştı ve son dönemlerin en yüksek katılımlı seçimi gerçekleşiyor. 1981 yılından bu yana ikinci turda kaydedilen en yüksek katılım oranı işte dün Fransa'daki seçimlerde karşımızdaydı. Ve ikinci tur için 215 aday aşırı sağın avantaj kazanmaması için seçim yarışından çekildi. Yeni Kaledonya'da bağımsızlık yanlısı Macron'un düzeltelim Tjibaou'nun oylarının %57.44'ünü alarak milletvekili seçildiğini görüyoruz ve eski Cumhurbaşkanı Hollanda ve İçişleri Bakanı Darmanin yeniden milletvekili seçildiğini de dünkü sonuçlarla takip ettik. Peki Fransa seçim sonuçlarına Euro nasıl bir tepki verdi? Hemen oradaki tepkilere bakalım. Macron'un ittifakı ikinci oldu dedik ve ilk turun birincisi aşırı sağ bu seçimde, ikinci seçimde üçüncü sıraya artık geriledi. Euro dolar paritesinde 0.11'lik değer kaybını görüyoruz. 1.0828 seviyesinde gerçekleşmeye devam ediyor buradaki işlemler diyelim ve geçtiğimiz haftaya baktığımızda özellikle Fransa piyasalarında yükselişin öne çıktığını görmüştük ki Macron diğer sol ittifaklarla bir koalisyon kurulacağını aktarınca piyasalarda bir rahatlama havası da yine karşımızdaydı. Düne bakıldığında pazar gününde Euro'da olan değer kayıpları dikkat çekiciydi ve sol ittifak grubunun beklenmedik bir şekilde en fazla sandalyeyi kazanmasıyla beraber de bugün de Euro'da kısmi değer kayıpları karşımızda olmaya devam ediyor diyelim.